Usta uzaklaş, usta yaklaşma abi.
İstanbul Beyoğlu Mahmut Şevket Paşa Mahallesi Güneş Sokak'ta park halinde bulunan 10 araç saat 02.30 sıralarında kundaklandı. Kimliği belirsiz kişi ya da kişiler otomobilleri benzin döküp molotof kokteyli atarak ateşe verdi. Patlama sesiyle dışarı çıkan vatandaşlar araçların alev alev yandığını gördü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin çalışmalarıyla söndürülen araçlardan 8'i kullanılamaz hale geldi. Kısmen yanan iki otomobilde hasar oluştu. Araç sahipleri duydukları ses üzerine pencereden baktıklarını ve araçların yandığını gördüklerini aktardı. Şüpheli kimseyi görmediklerini aktaran vatandaşlar durumu itfaiye ve polise haber verdiklerini söyledi. Polisin kundaklama olayı ile ilgili başlattığı soruşturma devam ediyor.